Herkese merhaba. Ben Gözde. Eğer şu anda bu videoyu izlemeye karar verdiysen demek ki birbirimizden öğreneceklerimiz var. Hoş geldin. Videonun başlığından anlayacağın gibi bugün ilk işimden kovulma hikayemi sizlere anlatacağım. Ama bunu yapmaktaki amacım, baştan söylemek isterim ki üniversitede okuyan arkadaşlarımı, şu an iş arayanları veya buna benzer bir olay yaşayanları umutsuzluğa kapılmaktan öte, tam tersine hayatımızın rotasının kötü olaylar sonucunda nasıl değiştiğini göstermek ve o an yaşarken çok acılı olan bir olayı sonradan nasıl iyi ki diye hatırladığımızı anlatmak niyetindeyim. Asıl hikayeye geçmeden önce filmi birazcık geriye sarmak istiyorum. Ben bilmeyenler için İstanbul Teknik Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama bölümünden mezun oldum ve bölümümü de birincilikle bitirdim. Açıkçası okurken çok zorlansam da severek, ideallerle, inançla ve kentsel tasarımcı olma hayaliyle okudum. Ne yalan söyleyeyim, akademik de bir başarım olduğu için kolay iş bulacağımı düşündüm ve gerçekten iş bulduğumda da o 4 yıl içerisinde edindiğim bilgileri hayata geçireceğime inanmıştım. Ancak pratik hayatın öyle olmadığını gerçeklerle yavaş yavaş iş arama sürecinde yüzleştim. ŞBP'nin yani şehir ve bölge planlama mezunlarının çalışma alanları oldukça dar. Hala öyle mi bilmiyorum ama ben mezun olduğumda yani 2011 yılında çalışabileceğimiz alanlar şunlardı. Birincisi belediyelerde çalışabilirsiniz ama onun için de KPSS gerekiyor. Gayrimenkul değerleme sektöründe çalışabilirsiniz. Bizim zamanımızda direkt işe başlayabiliyordunuz ama şu anda onun için de SPK lisansı gerekiyor. Eğer akademisyen olmayacaksanız sonuncu seçenek de özel bir büroda plancı olarak çalışmak ki benim hayalim de buydu. Ama hayalimde tabii ki dediğim gibi kendi özgün tasarımlarımı yapmak vardı. Bütün yaz boyunca iş aradım, sağa sola haberler verildi ama ortada iş yoktu. Eylül ayına geldiğimizde İTÜ'den bir hocamın sayesinde, ki onu da hala minnetle anarım, bir planlama mimarlık bürosunda işe başladım. Yani aslında kendi akademik başarım sayesinde değil, hocam sayesinde başladım ben bu işe. Ve işe başladığımda da gerçeklerle daha derinden ve daha yakından yüzleşmiş oldum. Öyle hayal ettiğim gibi kendi fikirlerimizi, kendi düşüncelerimizi ortaya attığımız falan yoktu. Bir yerlerden talimat geliyordu. Biz o talimatlara göre Netcad isimli programda sadece çizim yapıyorduk. İşte plan değişiklikleri yapıyorduk imar planları üzerinde. Tek yaptığım iş buydu. Bu hayal kırıklığıma ek olarak çalışma saatleri çok çok uzundu. Projelerin son tarihleri olduğu için gerçekten de uzun saatler mesai yapmamız gerekiyordu. Öğle aralarımız sadece yarım saatti.
Yani mimarlık fakültesi okuyanlar bilir. Zaten biz okurken de proje yetiştirmek için o kadar çok sabahlamıştık ki iş hayatının da böyle olmasını açıkçası hayal etmiyordum. Tüm bunlara ek olarak aldığım ücret de asgari ücretin çok az miktar üzerinde bir meblağydı. Mutsuzdum, iyi gitmiyordu ama şöyle bir düşünce vardı. Sonuçta bu benim ilk işimdi. Bir şeyler öğrenecektim, tecrübe kazanacaktım ve önüme daha iyisi çıkacaktı. Yani orayı bir basamak olarak görüyordum. Çünkü o anda başka seçenekler olabileceğinizi hayatınızda düşünmüyorsunuz. Ya da 4 yıl boyunca okuduğunuz için o yolda gitmeniz gerektiğine inanıyorsunuz. Başka seçenekler aklınıza bile gelmiyor. Ben şehir bölge planlama okudum ve şehirplancı olacağım şeklinde düşünüyordunuz. Ta ki hayat size farklı bir şekilde tokat atana kadar. <laughs> Gelelim kovulma hikayesine. Ben burada sadece 4 aylık bir sürede çalıştım. Ocak 2012'ye geldiğimizde bu firma yer değişikliği yaptı. Taşınmaya karar verdi. Taşındığımız günde işte mimarlar, peyzaj mimarları erkenden çıktılar. Biz sadece şehir plancıları olarak kaldık ofiste. Çünkü yetiştirilmesi gereken önemli projeler vardı. Bir yandan böyle işte elemanlar kolileri taşıyorlar. Bir yandan evraklar vesaire kolileniyor. Böyle kaos bir ortam var. Biz de o ortam içerisinde çizim yapmaya çalışıyoruz. Şehir plancıları bilirler. Haritaların, paftaların üzerinde bilgileri olur haritaya ait. İşte kaçıncı parsel, kaçıncı ada gibi önemlidir. Ve o gün taşınma esnasında etiketler çoktan kolilerle birlikte gitmişti ve bizim de paftanın üzerine o bilgileri yapıştırmamız gerekiyorduk. O böyle kaos ortamı içerisinde işte kağıdı kestik, yazısını yazdık, uhu veya işte başka bir bulduğumuz yapıştırıcıyla paftanın üzerine etiketi yapıştırdık. İşte o da benim kovulma fermanım olmuştu. <laughs> Aradan yaklaşık bir hafta geçti. Yeni ofisteyiz. Patron beni yanına çağırdı. Allah Allah, gittim yanına. Elinde etiketi olmayan bir harita ve bunu görüyor musun dedi. Bunun etiketi yok. Ben böyle bir şeyi kabul edemem dedi. Ben böyle birisiyle çalışmak istemiyorum dedi ve beni kovdu. Beni dinlemedi, kendimi savunmama izin vermedi, açıklamama hiçbir şeye izin vermedi. Ve ben de bir kış günü Ocak 2012'de ağlayarak ofisten çıktım. Bu benim ilk işim olmasaydı, iş hayatında birazcık palazlansaydım muhakkak ki üzerimdeki etkisi çok daha farklı olurdu ama okulumu başarıyla bitirmiş, heyecanlı, hayalleri olan bir kızın 4 ay gibi kısa bir sürede dinlenmeden ve bence çok dandik bir sebepten kovulması gerçekten özgüvenini yerle bir eden bir olay. Sudan çıkmış balığa döndüm, kendime olan inancım yıkıldığı, gerçekten yaşadığım dönem içerisinde çok yıpratıcı ve kötü bir süreçti. Şimdi şansım olsa her şeye rağmen o gün çok çabalayan, azimli, beni bu hale getiren Gözde'ye böyle bir sıkı sıkı sarılıp teşekkür etmek isterdim. Aileme bile söylemedim ve fellik fellik iş aramaya başladım. Ama önüme gelen bütün iş ilanlarına başvurdum. Alakalı alakasız reklamcılıktan satışa kadar. Ve şunun farkındayım ki eğer bu dönemde aynı şeyi yaşasaydım durum çok daha farklı olurdu. 2011 yılında ülkenin ekonomisi hiç de fena değildi ve ben gerçekten bir ay gibi kısa bir süre içerisinde bir sürü iş görüşmesine gittim. Gerçekten aslında şanslı bir dönemde bu talihsiz, şanssız olayı yaşamıştım. Dediğim gibi şanslıydım ki bir ay sonra görüştüğüm iki yerden de olumlu teklif aldım. Bu sefer de karşımda iki yol vardı seçmem gereken. Bir tanesi bölümümle alakalı bir işti. Firmalara onların durumuna uygun bir şekilde yer seçimi kriterlerine göre ofis kiralama yapan bir firmaydı. Diğeri ise bir yapı şirketiydi. Avrupa'dan yapı malzemesi ithal ediyordu. Çok farklı bir meslek dalıydı. Dış ticaretle, ithalatla alakalıydı ve ben kendi kaderimi o anda kendim belirlemem gerekiyordu. Belki de ilk tecrübenin kötülüğünden dolayı ben ithalat yoluna girdim ve 9 yıldır da bu alanda hala daha çalışıyorum. Ve işte hayatım böyle değişmişti. Bu ilk ithalat işini yaptığım yerin ofisi Yıldız Teknik Üniversitesi'ne çok yakındı. Ben de bu bahaneyle Yıldız Teknik Üniversitesi'nde her akşam derse giderek bir yıl içerisinde MBA okudum. Ve hayat ne gösterir bilmiyorum ama şehir bölge planlamayla yollarımız sanıyorum ki sonsuza kadar ayrılmıştı. Ama ben hiçbir zaman şöyle demedim. Ben boşuna mı okudum, 4 yılımı heba ettim, o kadar çalıştım, bu neden böyle oldu demedim. Çünkü bana göre tabii ki bazı meslekler parantez içi, işte doktorluk, hukuk gibi çok ciddi mesleki eğitimler, bölümler dışında üniversite eğitiminin asıl size verdiği şey hayata karşı bir bakış açısı, vizyon sahibi olmak, iş yapış şeklini öğrenmek, analitik bir bakış açısına sahip olmak gibi sayabilirim. Bence üniversiteden asıl aldığımız şey buydu ve ben bir gün bile bunun pişmanlığını yaşamadım. Çünkü hayat beni aslında pıtı pıtı böyle bir yola sürüklemişti. Kötü olaylar, kötü tecrübeler, bizim onları kötü diye yafta yapıştırdığımız olaylar işte hep böyledir. Yaşarken çok acı verir, özgüveninizi zedeler, hayal kırıklığı, kalp kırıklığı yaratır. Ama sonra üzerinden bir süre geçtikten sonra neden yaşadığınızı anlarsınız. Hayatınızı nasıl değiştirdiğinizi o zaman anlarsınız.
Çok zor biliyorum ama hayat sizi bir yerlere, farklı bir yerlere, ummadığınız bir yerlere savurursa korkmayın. Yine çok zor biliyorum ama dinlenmeden bile kovulursanız sakın özgüveniniz zedelenmesin. Bazen bazı şeylere çok sıkı tutunuyoruz. Bazı dallara çok sıkı tutunuyoruz. İdeallerimize çok sıkı tutunuyoruz. Ama onlar böyle çıt diye kopabiliyor. O yüzden hayat bize daha esnek olmayı öğretiyor. Ne iş olursa yaparım demeyi öğretiyor böyle olaylarla. Ve hayat hep baktığınız yönden eğer hiç fırsat akmıyorsa size başka yollara, başka yönlere bakmayı öğretiyor. Zaten hepimiz tecrübe etmişizdir ki hayatın bize bir şeyleri öğretme yolu ne yazık ki bu kötü tecrübeler. Ve dilerim ki hepimiz yaşadığımız kötü tecrübelerin sonunda onları iyi bir talihe ve iyi bir fırsata dönüştürelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer sevdiyseniz ve bir daha karşılaşalım isterseniz abone olmayı, beğenmeyi ve hatta bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Çok mutlu ve motive olurum. Sevgilerle, hoşça kalın.